Çok güzel adam. Aldırma Ferdi daha güzel.
Mezarında bile rahat vermeyecekler sana.
Mezarı açılacak yani.
Evet.
Oh, güzel.
Bana sen öldürdün dediler.
Konuşacaksın.
Konuşmayacağım.
Gardiyan!
Hasta!
Sakin olun Gülten Hanım.
Terbiyenizi bozmayın.
Yanına kalacağını sandın değil mi?
Rahatsız etmiyorum ya. Yo, buyurun buyurun.
Parmaklıklar Ardında yepyeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de.
Sen şimdi temelli mi geldin?
Dizi A T V'de izlenir.